Ben dediğim gibi çok röportajınızı izledim ve hikayenizi zannedersem <laughs> 6 kere dinledim, siyasi hikayenizi. Orada hep şöyle diyorsunuz, ben bakan olduğumu televizyondan öğrendim. Tabii önceki hikayenizde de 2002'ye kadar aile şirketinizin başında olduğunuz bir hikayeniz var. İşte mezun oluyorsunuz, yurt dışında eğitim alıyorsunuz vesaire. Oraya çok girmeyeceğim. Bir davet üzerine AK Parti hareketine katıldığınızı belirtiyorsunuz. Peki AK Parti'deki herhalde adı bile yoktu ilk katıldığınızda bu harekete.
Doğru.
Çünkü siz bu hareketin artık kurucularındansınız.
Doğru.
AK Parti'deki ilk kontağınız kimdi? Yani size kim gelip ya Ali, herhalde birisi geldi ya Ali böyle bir hareketimiz var, parçası olmak ister misin? Kimdi ilk kontağınız? Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın kendisi miydi?
Ben 3 nesildir ticaretle uğraşan bir ailenin mensubuyum.
Evet.
Ve bizim ailede siyasetle ilgilenen hiç kimse yoktu. Ben ilk oldum ve hala sonum. Çünkü benden heveslenip siyasete giren de kimse olmadı ailede.
Aileniz pek haz etmiyordu sanırım. Hani siz siyasette <laughs> devam etmek istediğiniz için hatta aile kurulu toplamışsınız.
Öyle parti, yani partiyi kurmadan önce öyle bir şey yaptık.
Tamam hadi devam et demişler gibi anladım ben. Evet.
Çünkü emin olmak istedim. Çünkü yani riskli bir dönemdeyiz şu anda.
Hı hı.
Muhaliflerin baskı altında tutulduğu, medyanın susturulduğu, sivil toplum kuruluşlarının susturulduğu, işte internetten yayın yapanların ara ara karakola davet edilip görüşlerinin alındığı bir ortam yaşıyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Siz de <laughs> şahsen tecrübe ediyorsunuz.
Ben de müdavimiyim.
Dolayısıyla böyle bir ortamda yani tüm ailenin ortak kararının olması benim için önemliydi. Ve bu şekilde yola çıktık. 2001 yılında daha henüz AK Parti ortada yok iken AK Parti çevrelerinden tanıdığımız insanlar vardı ve biz onları nereden tanıyorduk? Bizim Çıkrıkçılar Yokuşu'ndaki iş yerimize alışverişe geliyorlardı.
Hı hı.
Yani kendi evlerine alışverişe geliyorlardı ve daha o dönemde ben ODTÜ'de öğrenciyken, endüstri mühendisliği okurken bizim kendi şirketimizi kalemi sadece imzayı atacak şekilde teknolojiyle oluşturmuştum. Yani tabii 1990'larda tek gömlek cebinde taşınan lazer barkod okuyuculu cihazlar vardı.
Tekstil şirketi değil mi? Evet. Hı hı.
Herkesin elinde. Müşteriye fiyatlar o cihazlardan söyleniyordu.
Evet.
Çekler lazer yazıdan yazılıyordu falan. Yani gerçekten Türkiye'nin ve Çıkrıkçılar Yokuşu'nun çok çok üzerinde bir teknolojide çalışan bir şirket idi o zaman. Oraya alışverişe gelirlerdi. Dolayısıyla benim ilk tanıdığım siyasetçiler bizim müşterilerimizdi. İlk kontak oralardan başladı.
İsim verebilir misiniz? İsim verebilir misiniz ilk kontağınızı?
İsim veririm ama şöyle diyeyim, yani ilk hani ya bir parti kuracağız istersen gel biraz arkadaşlarımızla tanış, biraz daha toplantılarımıza şöyle gel bir kolaçan etrafı diyen Sayın Abdullah Gül'dü.
Evet. Evet.
Onlar da yine bizim iş yerimize alışverişe gelirlerdi. Oradan tanışırdık yani. Cumartesileri gelirlerdi. Eşi alışveriş ederken biz de oturduk biraz memleket sohbeti yapardık kendisiyle.
Hı hı.
Ama Ayrıca başka isimler de tabii vardı ama ilk partiye davet Sayın Gül tarafından yapılır.
İlk kontağınız herhalde Abdullah Gül.
Evet. Ben 2-3 kere hayır olmaz dedim. Biz anlamayız siyasetten dedim. O iş karışık. Biz sadece ticaretimizi biliriz.
Evet.
Ticarette de gayet iyi parmakla gösterilen bir firmaydı o zaman bizimki. Yani hani kendi sektöründe çok iyi tanınan, bilinen, itibarlı bir kuruluştu.
Ya çünkü ben bunu evet.
Siyaseti karışık ve kirli görüyorduk açıkçası.
Nasıl ikna etti o zaman Sayın Gül sizi?
Ama bana dediler ki sıfırdan başlangıç yapacağız. Sadece Sayın Gül değil ama hani oturup konuşuyoruz. Sıfırdan başlangıç yapacağız. Siyasetin bütün yanlışlarına bir sünger çekeceğiz.
Hı hı.
Tertemiz sıfırdan bir başlangıç yapacağız dediler. Ve gerçekten ilk başta da öyle temiz bir başlangıç oldu. Yani 2002 yılında seçimlerden sonra mecliste 363 milletvekiliyle AK Parti o zaman temsil edildi. Ve çok hızlı bir şekilde ekonomiyi toparladık. Yani hazine o zaman %66 faizle borçlanıyordu.
Evet.
Ben Hazine Bakanı olarak göreve başladım ve doğru bakan olduğumu televizyondan öğrendim. Yani bir Ramazan günü bizim çalışanlarımızla beraber kendi iş yerimizde iftar yaparken dediler ki ya kabine okunuyor. Bakanlar Kurulu'ndaki bakan isimleri okunuyor dediler. Televizyon açıp izleyelim falan dediler. Açtık. Öğrendim ki ekonomiden sorumlu, hazineden sorumlu devlet bakanıyım. Sonra hemen gittim genel merkeze. Bu nereden çıktı, nasıl oldu? Yaparsın, yaparsın dediler. Çünkü benim iş hayatımdaki tecrübem ve Amerika'daki özellikle finans sektöründeki tecrübem, uluslararası finans piyasasını biliyor olmam, Türkiye ekonomisinin de toparlanmasına yardımcı olacak bir tecrübe olarak değerlendirmişler.
Aile şirketi dışında yine finansın içinde farklı yatırımlarınız var mıydı o zaman sizin?
Finans yatırımlarımız yoktu ama ben Amerika'da MBA yaptıktan sonra, okulumu bitirdikten sonra orada bankaların üst düzey yöneticilerine danışmanlık yapan bir şirkette danışman olarak çalıştım.
Evet.
Yani Amerika'nın en büyük 20 bankasından 10'u bizim müşterimizdi. Ve biz onlara sadece 10 değil tabii, yani yüzlerce müşteri vardı ama yani en büyük 20'nin 10'u bizim müşterimizdi. Biz onlara,
Hangi rütbede çalıştınız o şirkette?
ben orada analist olarak çalıştım ve danışman olarak çalıştım. Yani 2 yıl çalıştım orada. Ve tam o risk yönetimi konusunda, yani özellikle faiz oranı riski, genel finansal riskler, yani ekonominin dalgalanmalarında, finansal piyasaların dalgalanmalarında bankaların bilançolarının ve mali bünyelerinin dalgalanmalar karşısında korunması ile ilgili biz modeller geliştirdik, öneriler geliştirdik ve müşterilerimize o tavsiyelerde bulunurduk. Bakın bunları bunları yaparsanız ekonomide ne kadar dalgalanma olursa olsun bankanız batmaz, bir şey olmaz derdik.
Evet.
Yaptığımız iş oydu. Dolayısıyla o tecrübemin Türkiye ekonomisinin o gün yaşadığı 2001-2002 krizine de hani faydalı olacağını değerlendirmişler, düşünmüşler. Benim herhangi bir talebim olmadı. Dediler sen yaparsın çünkü iş dünyasını biliyorsun. Şu anda zaten Türkiye'nin ihtiyacı dünyayı bilen ve iş dünyasını bilen bir ekonomi bakanı. Bunu da aramızda en iyi sen yaparsın dediler. Başladım. Tam 5 yıl gitti. <laughs> Hatta ikinci yıl sonunda bir de Avrupa Birliği müzakereleri başladı biliyorsunuz Türkiye'nin.
Evet.
Ekonomi Bakanlığı'nın üzerine bir de ikinci görev daha verdiler. Onu da televizyondan duydum. Avrupa Birliği Baş Müzakerecisi oldum. Yani Avrupa Birliği Bakanı oldum.
Sonra bir de bak bir bakanlık daha.
3 yılda, 3 yılda onu yaptım. Yani 2002-2007 arasında benim iki tane şapkam vardı. Bir ekonomiden sorumluydum, bir de Avrupa Birliği müzakerelerinden sorumluydum. O dönemde Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecinin en hızlı işlediği dönemdir.